Her doksanlar çocuğu gibi benim de Örümcek Adam sevgimi doksanlardaki o muhteşem çizgi filme borçluyum. Ülkemizde bir dönemler neredeyse her gün gösterilen bu çizgi filmin her bölümünü ezbere bilir hale gelmiştim. Son sezonda bölüm sıraları iyice karışmış olsa da dizinin hatırı sayılır bir kısmını aşırı beğeniyordum. Hala da beğeniyorum. Yıllar içinde sürüsüne bereket Örümcek Adam çizgi filmi çıkmaya devam etse de hiçbiri bende bu animated series'in bıraktığı etkiyi bırakamadı.
Sarımsak. Bana sarımsak sıktın. Ben mantı mıyım?
Nefes alıyorsun.
O dönemlerdeki birçok süper kahraman çizgi filmi için geçerli bu durum aslında. Batman, X-Men çizgi filmlerinin de yeri bende bir başkadır. Geçtiğimiz yıllarda doksanlardaki X-Men çizgi filminin devamının yapılacağını duyurulduğunda aklıma ilk gelen şey aynısını lütfen Spider-Man için de yapın olmuştu. En nihayetinde yarıda kalan bir hikayesi vardı. Peter Parker'ın kayıp eşi Mary Jane'i bulması gerekiyordu. Ve tabii ki X-Men'den sonra Spider-Man'e de geri dönülecekti, değil mi? Ancak beklediğim şey olmadı ve bunun yerine Your Friendly Neighborhood Spider-Man duyuruldu. İlk bakışta görselleri acayip hoşuma gitmişti. bin dokuz yüz altmışlı yıllardaki çizgi romanların Silver Age adı verilen estetiğinden etkilenerek yapılan görseller çok güzel duruyordu. Ama bu görsellerin ne zaman hareketli halleri gösterilmeye başlandı, benim için böyle tehlike çanları çalmaya başladı. Bu benim beklediğim iki D el çizimleri olan bir dizi değil, aksine tamamen üç D ortamda yaratılmış, hatta biraz da soğuk bir hissi olan bir çizgi diziydi. Aynı hayal kırıklığını X-Men doksan yedide de yaşamıştım bu arada ama senaryonun ilgi çekiciliği ve aksiyon anlarındaki animasyonların sırıtmaması beni görseldeki hamlıkları düşünmektense içeriğe odaklanmama sebep olmuştu. Ancak neyse Örümcek Adam gözüme daha da ham gelmişti. Belki de X-Men doksan yedideki düşüncem aynı şekilde bu dizi için de geçerli olacaktı. Konu o kadar iyi olacaktı ki görseline çok da takılmayacaktım. Neyse, uzun lafın kısası o gün geldi çattı ve Your Friendly Neighborhood Spider-Man ilk bölümleriyle görücüye çıktı. Ben de çıkar çıkmaz izledim tabii ki ve kısaca düşüncelerimi belirteyim istedim. Efendim, dizimiz direkt M C U evreninde geçmiyor. Tabii ki istendiği anda paralel evren cartçut diyerek ana evrenin içine katılabilir ama şimdilik öyle bir şey yok. Kendi halinde bir evreni var gibi duruyor. Hatta alışılageldik birçok karakter çok daha farklı şekilde resmedilmiş. İşte May Hala olsun, doktor Connors olsun, Norman Osborn olsun, Harry Osborn olsun, hepsi daha önce alışık olmadığımız şekillerde karşımıza çıkıyorlar. Bu seçimlerin birçok izleyici tarafından tepki çekeceği kesin ama biz öncelikle konunun kendisine gelelim. Bu dizinin bölüm bölüm minik hikayeler mi yoksa genel sezonda işlenen bir hikayeye mi başvuracağını merak ediyordum. Geçtiğimiz aylarda çıkan bu Batman Caped Crusader bölüm bölüm minik suç hikayeleri işlemeyi tercih etmişti ve bu sebeple beni bir türlü ekran başına kitleyememişti. Hatta kanalda da videosu var, bakmadıysanız öneririm. Ama X-Men doksan yedide bunun tersine gayet yetişkin bir dizi gibi sezon boyunca süre gelen ciddi konular ele alınmıştı. Spider-Man için şimdilik net bir tahmin yapmak zor ama göründüğü kadarıyla sezon geneline yayılan bir konu izleyeceğiz. En azından ben de böyle bir intiba bıraktı ki bu iyi bir şey.
Ama dizi ton olaraksa biraz nerede duracağını bilememiş gibi geldi bana. Hani görsel olarak daha yaşlı insanlara hitap etse de yer yer yumuşaklık olarak, yani tonlardaki ve hikayedeki yumuşaklık olarak çocuklara hitap eden bir ton tercih edilmiş. Hatta doksanlardaki çizgi filmin aksine Peter Parker'ın normal hali birçok okul arkadaşından gayet sevgi gören biri. Hayata daha pozitif bir bakış açısıyla yaklaşan bir çizgi dizi var karşımızda. Ama aynı zamanda biraz daha yetişkin temalar işlemeye de yatkın yönleri var gibi duruyor. Özellikle Norman Osborn ve Peter Parker ilişkisini nasıl işleyecekler onu çok merak ettim. Sanırım Tony Stark yerine bu sefer Norman'la yakınlaşacak. İşte bu çünkü filmlerde gördüğümüz Tony Stark'ın May halanın yanına gitmesi meselesi falan birebir Norman Osborn tarafından yapılıyor. Ama bu ilişkiyi nasıl ilerletecekleri bir muamma. Zaman içinde birbirine düşüp daha karanlık bir hikayede bürünebilir dizi. Ben zaman içinde böyle bir şey olabileceği hissini aldım. Umarım da öyle olur. Çünkü görsel dünyasındaki renklilik ve sunumunda kullanılan işte çizgi roman kareleri arasındaki geçiş sahneleriyle beraber daha karanlık bir hikaye oluşturulsa orijinal bir noktaya gidilebilir. Ama mesela dizideki en basit soyguncuyu bile aslında iyi niyetli gösterme konusunda bir hayli çaba harcamışlar. İşte doksanlarda sırf pislik olsun diye kapkaç yapan ya da banka soyan tipler yerlerini hiç param kalmadı, kiramı bile ödeyemiyorum, başka çarem yoktu diyen hırsızlara bırakmış. Bilmem anlatabildim mi? Dizi orijin hikayesi üzerinde pek durmamayı tercih etmiş ki bu kesinlikle doğru bir karar bence. Artık çok sıkıldık bu orijin hikayelerinden. Ama yine de bu tür bir yaklaşım yok demek değil bu tabii ki. Yine minik bir orijin hikayesi koymuşlar ancak hem bildiğimizden farklı bir şekilde yanaşmışlar hem de çok kısa kesmişler. Bunu takdir ettim. Özellikle bu sahnelerdeki Doctor Strange'in gözüktüğü anlar çok hoşuma gitti. O karakterin eski tasarımlardaki halini bu dizide böyle görmek bayağı mutlu etti beni. Aksiyonu da çok iyiydi o sahnelerin, diyecek bir şey yok. Böyle muah, öpüyorum yani. Görsel tarafta beni tedirgin eden konuya gelirsek, beklediğimden daha iyi olmuş kesinlikle. X-Men doksan yedideki düşüncem burada da geçerli. Özellikle aksiyon sahnelerinde bazı anlar resmen rotoskoplanmış gibi akıcı gözüküyor. Bu kadarını beklemiyordum. Ama sakin sahnelerde arka planlar ve çevre gerçekten de aşırı statik duruyor. Arka planlar çok sıkıcı ve karakterlerdeki detaylara sahip olmadığından dolayı gerçekten de böyle görsel olarak bir tutarsızlık yaratıyor. O kadar statikler ki dikkat dağıtıyorlar. Yani etrafta yaprak bile kımıldamıyor. Evet, hani bu tür detaylara girseler belki yapım süreci iyice uzayacak ama ne bileyim bu durgun anlarda falan resmen dünyada bir hayat belirtisi yok. Diziden kopartıyor. Ama neyse ki dizinin aksiyonu iyi dediğim gibi ve hareketli sahneler çoğunlukta. Örümcek Adam'ın kendisine gelirsek belli ki kendisi sezon boyunca tasarımsal değişikliklere uğrayacak. Şimdilik Peter sırtında böyle ağ üreten bir tüple dolaşıyor. Hatta o tüplerin böyle bileğine belli başlı, nasıl söyleyeyim, borularla bağlandığını görebiliyorsunuz. Ve hava basıncı yardımıyla bileğinde bulunan cihazlardan ağlarını fırlatıyor. Bu durum hatta zaman zaman karakter için handikap bile oluşturuyor. Bu açıdan hoşuma gitti. İlerleyen bölümlerde bu kostüme daha teknolojik detaylar geleceğine kesin gözüyle bakıyorum. Hatta işte Norman Osborn'la olan ilişkisi Bu kıyafeti şekillendirecek bence. Teknoloji demişken de dizi neredeyse böyle zamansız bir dönemde geçiyor. Bazı tasarımlar işte altmışlar dönemlerini anımsatsa da insanlar hala D V D kullanıyorlar. D V D kullanmanın yanında daha da modern akıllı telefonlara da sahipler. Belli ki ekip böyle eski dönem estetiğini kullanmak istese de teknolojiden bu kadar uzak bir senaryonun özellikle genç seyirciyle bağ kuramayacağını düşünmüş. O yüzden hem benim gibi otuzlarında olan insanlar için D V D gibi teknolojilere gitmişler, hem de yeni nesil için işte live stream, akıllı telefon gibi konseptlere de yer vermişler. İlginç bir kombinasyon olabilir ama zaman içinde bayağı tutarsız ve saçma şeylere de gebe olabilir. Yani karakter zor bir durumda kaldığında bu zamansızlıktan dolayı hadi bir de şöyle bir teknoloji koyalım deyip durumun içinden çıkabilirler. Bu biraz tat kaçıran bir detay olabilir. Bu yaklaşımı biraz son dönemlerde beğendiğim filmlerden It Follows'a benzettim. Hem eski bir zamanda geçiyor gibi hem de böyle teknolojik aletler de var. Bakalım zaman içinde nasıl işleyecekler bu durumu. Sonuç olarak Your Friendly Neighborhood kesinlikle umut vaat eden bir dizi olmuş. Ancak nasıl bir dizi olmak istediğine daha tam olarak karar verememiş gibi de duruyor. Yetişkinlere yönelik ama küçükleri de kapsamak isteyen bir dizi gibi de duruyor. Yetişkinlerden zaman zaman uzaklaşan bir dizi gibi de duruyor. Bunu ilerleyen bölümlerde Norman Osborn ve Peter Parker ilişkisi büyük bir şekilde etkileyecek bence. Ama dediğim gibi sezonun genel bir konuya odaklanması beni biraz daha heyecanlandırıyor. X-Men doksan yedi bence mesela Invincible, Boys gibi dizilerle kafa kafaya gelebilecek ölçüde bir senaryoya sahip. Spider-Man şimdilik o kadar iddialı durmuyor belki ama en azından keyifle izlenebilecek bir dizi gibi duruyor. Güzel mi güzel aksiyon sahneleri de cabası. Ancak kesinlikle karakterler üzerinde daha çok uğraşması lazım dizinin. Karakterlerin daha derinleşmesi lazım. Bu kadar kapsayıcı ve iyi niyetli karakterlere sahip bir dizi içinde karakterler arası çatışmaları işlemekte bayağı bir zorlanabilir. E haliyle bu da diziyi bayağı sıkıcı bir hale getirebilir. Bu benim diziyle ilgili en en büyük eleştirim ki çok büyük bir eleştiri bu bence. Diziyi bayağı öldürebilecek bir noktaya getirebilir. Bakalım zaman içinde neler göreceğiz? Villainları nasıl yorumlayacaklar? Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız efendim. Sezon bitince belki bu diziyle ilgili tekrar bir konuşuruz. Çünkü belli ki daha işleyecekleri çok temalar var. Bu daha başlangıç. Şimdilik benden bu kadar efendim. Behmo iki bin yirmi beş.